Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emin Karaahmetoglu. Bugün sizlere söz verdiğim gibi final resmini alırken bir video çekmek istedim. Öncelikle şu an ışıklar yanmıyor. Size neler yaptığımı anlatacağım. Şöyle hazırlık aşamamı biraz göstereyim. Sizler de evde e, tankınızın resmini alırken gayet basit, evde e, veya kırtasiyeden alınan malzemelerle yapabileceğiniz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ne yapmak lazım? Şöyle basitçe tankın içini göstereyim arkadaşlar. Herhangi bir dış filtre malzemesi, karbondioksit göstergesi vesaire hiçbir şey yok şu anda tankın içinde. Sadece e, bitkiler, balıklar, su ve tasarımımız mevcut. Onun dışında hiçbir plastik malzeme vesaire bulunmuyor. Hepsini şöyle göstereyim. Çıkartmanız gerekiyor. Dış filtre emiş, basış ve e, yüzey emicimiz. E, bunları çıkarttık. Ayrıca şöyle arkadan da göstereyim. Karbondioksit için difüzörüm de burada duruyor. Cama yapıştırdım düşmesin diye. Her şeyi çıkarttık. Onun dışında siyah kartonlar ile tanka bir çerçeve yaptım. Bunun sebebi ışık yansımasını engellemek için burada ışıktan gelecek yansımayı objektife gelmemesi adına bu şekilde bir önlem aldık. Bir önceki videoda bahsettiğim ışık düzeneğimiz burada. Bu birazdan yanınca göstereceğim. Bu kartonları da gördüğünüz gibi bir vileda sapına bu şekilde bağlayarak tankın üstünde çerçeve oluşturmaya çalıştım. Dilerseniz ışıkları yakalım, tekrardan videoya giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şu an tankın ışığını yaktım. Gördüğünüz üzere hiçbir filtre aksamı vesaire bulunmamakta. Sadece tasarımımız, bitkilerimiz ve balıklarımız. Şimdi bir de background için yaptığım aydınlatmayı tekrar göstereyim size. Şöyle arkada bahsettiğim üzere plastik bir kap üstünde bu şekilde kullandığım nano akvaryumun aydınlatması. Şimdi onu yakacağım ve farkı göstermeye çalışacağım. Şu an yakıyorum. Gördüğünüz gibi arkada böyle beyaz bir efekt oluşturuyor. Makinamızın ayarlarını göstermek istiyorum size ben. Şu anda bir yirmi beş f sekiz ve I S O sekiz yüz değeri bu şekilde arkadaşlar. Elimde bir tane uzaktan kumanda mevcut. Bu uzaktan kumanda ile ben burada balıkları işte kovalamaya çalışırken, aynı hizaya sokmaya çalışırken bir yandan da kumandaya basarak aktif hale getiriyorum ve resmi alıyorum. Kısa bir video olacak çünkü çok fazla anlatacağım bir şey yok. Son budamalarımızı yaptık. Son yol eklemelerini yaptık. Detay çalışmalarımızı yaptık.
Ve artık güzel bir şekilde resimlemek kaldı geriye. Arkadaşlar mümkün olduğunca e, tankınızın final resmini alırken içerisine herhangi bir plastik aksam bırakmayın. E, çünkü gördüğünüz üzere yani bu görüntüyle de şu kenarda bir dış filtrenin emiş basış borusunun olması arasında dağlar kadar fark oluyor. Ve bu e, sizin tankınızın puanını kırıyor. İçinde herhangi bir malzeme bulununca. E, mümkün olduğu kadar camlarınızı temizlemeye çalışın. Ben yan camlarıma kadar, şöyle diplerine kadar temizlemeye çalıştım. Elimden geldiğince. Çünkü yansımada bu çok belli olacak arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere şu an tankın daha da geniş gibi gösteriyor. Şurada ve şurada yansımalar tankı biraz daha böyle büyük gibi gösteriyor. Perspektif oluşturuyor. Yani bu sebeple temiz bir cam bizim işimize daha çok gelecek. Şöyle biraz hafif alt bir açıdan çekmeyi düşünüyorum. Şu üçgeni, baklava dilimini yakalamak istiyorum. Umarım güzel bir resim alırım. Ee, normalde yarışma tankı değildi. Fakat katılım olsun. Amacımız e, orada biz de varız diyebilmek. Bu tank hakkında daha fazla resim ve e, bilgi almak isterseniz Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden paylaşımlarımı yapıyorum. Orada görebilirsiniz. E, Instagram hesabımın linkini açıklamalara bırakıyorum. E, yorumlar kısmında siz de tankınızı resimlerken nelere dikkat ediyorsunuz? Bunları benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Herkese keyifli hobiler dilerim. Teşekkürler.